Merhabalar, ben Ebru Tarım Dilekcan, Londra'dan sevgiler diyorum ve çok sevdiğim bir can. Demet'imle, Demet Sarıkaya ile birlikteyiz. Demet, senin de iki soyadın var benim gibi, bir de yazılı var değil mi? Demet Sarıkaya yazılı, aynen.
Evet, yazılı var bir de.
Ve diyorum ki Can Demet'imle bugün acaba kadın seçerse her şey mümkün başlığı altında neler konuşabiliriz? Bizi dinleyen canlara neler akar? Kendi tecrübelerimizden, kendi yaşanmışlıklarımızdan, hayatımıza aldığımız araçlar neler? Ben konuşma potansiyeli çok yüksek bir kadın olarak diyorum ki ben sözü elime almayayım. <laughs> Sana devredeyim. Bakalım Demet'im sen ne diyeceksin?
Herkese merhaba öncelikle. Ben Access Consciousness'la başladığımda ilk oradan başlamak istiyorum aslında. Hayatıma nasıl girdi? Çok herkesin inişli yokuşlu bir hayatı var. Benim de bir inişli yokuşlu olduğu bir dönemde Access Bars almaya başladım. Bundan yaklaşık 7-8 sene önce ilk Access Bars deneyimimle başladı. Ve ben oradan kalktıktan sonra, o yataktan kalktıktan sonra gerçekten çok başka bir insan olarak kalktım. Yani herkes buna farklı deneyimliyor. Benim deneyimim de gerçekten o ana kadar olan zihnimdeki bütün konuşmalar gitmişti. Çok farklı bir deneyimdi. Bu epey bir zaman sürdü. Yaklaşık bir 8-10 seanstan sonra ben artık o başladığım andaki Demet değil, bambaşka bir Demet olmuştu. Bu yolculukta benim ailemden de işte eşim, çocuklarım, onlar da bars almaya başladılar. Bu yolculukta biz ailece değişmeye başladık.
Demet mesela hemen aklıma gelen bir soru, böldüm seni ama çok paralel yolculuklarımız.
Access'in benim hayatım. Hı hı.
Ben unutmuşum da senin 7 sene önce olduğunu. Benimki de 12 sene önce ilk bars seansım ve o bars seansın benim üstümdeki etkisi inanılmazdı.
Evet, evet.
Hani dedim ya değiştim ben.
Çok, çok.
Mesela o değişime dair hani önceki Demet'le şu anki Demet arasındaki farkları bize birkaç bir örnek verebilir misin?
Evet. Hı hı.
Yani insanlara değiştim deyince merak ediyorum. Ne değişti?
Hı hı.
Ben kendimce bir sürü örnek veririm de seninkileri duymak istiyorum.
Yani özellikle o seanslardan sonra, yani şu anki Demet bambaşka. Çünkü üzerine farklı farklı beraber yaptığımız, katıldığım workshoplar eklendi, foundation eğitimi eklendi, entity'lerle konuşma eklendi.
Evet.
Şu anki Demet çok çok farklı. Ama o zaman seanslardan sonraki Demet, bir kere öncelikle hayatımın bütün o zihnimdeki konuşmalar, arkada sürekli konuşan birileri, onlar sustu. Zihnim çok berraklaştı. Ve kendi içimdeki gücü fark etmeye başladım. Bu o kadar enteresan bir şey ki insanın kendi ayaklarıyla yürümediğini fark ettim. Yani o zamana kadar ben kendi ayaklarımla yürümemişim.
Hep başkalarının doğrularıyla ve kalıplarıyla burada yaparsa ne yapmam lazım, burada nasıl davranmam lazım, bir anne nasıl olması lazım. Hep bu doğrular denilen, doğru denilen, yanlış denilen kalıplarla yürümüşüm. Bu çok beni hafifleten bir şey oldu. Ve benim davranışlarım değişti. Ailemdeki daha sonra eğitim aldım. O eğitimden sonra uyguladıktan sonra kızıma uyguladım. Kızımın ergenlik dönemi çok farklı geçti. Hiçbir zaman o ergenlikte problem denilen şeyleri biz yaşamadık. Öyle diyeyim.
Burası çok değerli mesela. Bir sürü ergen annesinin sorduğu ana sorulardan bir tanesi.
Evet, evet,
Çünkü kendimizi birazcık çaresiz hissediyoruz, değil mi? Ne yapacağımızı bilemiyoruz.
evet, evet.
O kadar dalgaların içerisinde. Evlattan kaynaklandığını düşündüğümüz ama bizim de olabileceğimiz.
Hı hı.
Belki bir şey konuşmadan sadece bir bar seansıyla diyorsun değişim.
Aynen öyle.
Ve evladın kaç yaşlarındaydı? O da o süreçte değil mi?
Yaklaşık 15 yaşındaydı ben ilk eğitimi aldığım zaman.
Evet. Ve uzun uzun seanslar mı yapıyordun yoksa kısa kısa öyle hani bazıları da.
Yok, kısa kısa yani yarım saat zaten sıkılıyordu.
Evet.
İşte yarım saatlik seanslarla haftada bir yarım saat. Zaten ilk zamanlar bir iki ben yaptıktan sonra artık ondan talep gelmeye başladı. Çünkü sınav stresi ortadan kalktı. Okula çok daha rahat gitmeye başladı. Okulda sınavda heyecanı kalmadı.
Burası çok değerli. Evet.
Arkadaşlarıyla iletişiminde değişiklikler oldu. Kendini daha rahat fark etmeye başladı. Tabii bu arada ben ona hep söyledim. Yani ben hep iletişimde şeyde kullanıyorum. Access'in araçlarını da kullanıyorum. İlginç bakış açısı dediğim. İşte onunla iletişimimde tabii anne olarak bir şeyler söylüyorum ama lütfen beni de ilginç bakış açısıyla dinle.
Bu kadar cesursun Demet'im.
Beni dinlerken <laughs> evet, yani söylüyorum bazen kendimi tutamayıp söylüyorum.
<laughs> Araçları sana karşı
Annelik tarafımla bir şeyler yapmasıyla ilgili bir takım şeyler onu fark ettiğim anda ya lütfen beni hani ilginç bakış açısıyla dinle.
hepimizde var. Hepimiz.
Benim söylediğimden kendine doğru olarak kabul etme ve onun üzerine kendini uygulamaya kalkma diye ikaz ediyorum.
Yani kendi filtrenden, kendi süzgecinden geçir evladım.
Önerim de
Anneyi bile ilginç bakış açısı olarak dinle.
evet, evet,
Bu her annenin yapmayı seçebileceği bir şey değil ama muhteşemsin.
evet.
Ve aslında o aracı hayatına alan bir kız evlat o kadar erken bir yaşta acaba arkadaşlarıyla iletişimi nasıl değişti?
Hı hı.
Hani anneye kullanabilen bir çocuk arkadaşlarına da kullanıyor başta büyük bir ihtimalle. Ve ilişkilerine de yansıdı dedin.
Evet.
Evet, evet, çünkü yargılama alanından çıktı. Yani artık yargılayarak, çünkü o yaşlarda gençler, ya bize de hepimizde de vardı yargılama olayı. Mesela Access'ten sonra benim en büyük değişimim etrafı yargılamadığımı, dolayısıyla kendimi, öncelikle de kendimi yargılamamaya başladım. Bu yargılamama hali insana gerçekten büyük bir özgürlük alanı veriyor. Yargılamadığım zaman yargılanmadığımı da gördüm. Yani o da çok ilginç bir deneyim. Tabii bazı şeyleri hani Access yaşamak ve deneyimlemek gerekiyor. Bunun için neler mümkün? Bazı şeyleri anlatmak gerçekten çok dile gelmiyor, çok ifade edilemiyor ama yaşamak farklı deneyimler, herkes de farklı deneyimler getiriyor aslında.
Aynen ve sen hayatını almayı seçmişsin.
Evet,
Uygulamak aslında değil mi Demet? Hani birçoğumuz bu araçları belki eğitimlere katıldık, işte atölye çalışmalarında öğrendik, duyduk da hayatımıza ne şekilde uyarladığımız çok değerli.
evet, evet. Uygun. Hı hı,
Ve işte uyarlamanız gereken zaman da hatırlamak çok değerli. O aracı kullanmayı seçmek çok değerli.
hı hı,
Bunu yapmazsak da o sadece işte bir workshopta, bir eğitimde kendimizi çok iyi hissettiğimiz, bize iyi gelen birkaç saat ya da bir günlük bir zaman dilimi oluyor.
hı hı.
Yani yaşamımıza alamamış oluyoruz.
Evet.
Bu paylaştıkların gerçekten hani yüreğine sağlık, çok etkileyici ve mesela bu yargı konusuna pek çok insan bakamıyor bile.
Hı hı,
Yani zaten yargılanmaya hiç gönüllü değiliz.
hı hı,
Üstüne üstlük bir de bir kısım hani hep bizler kendimizi daha çok yargılıyoruz ya, o kendini yargılamamak nasıl bir şey? Oralara gelemiyoruz. Yani yargı konusu böyle bir kenarda kocaman, ben diyorum ki büyük bir sarmal.
hı hı. Evet.
Çünkü onun iki tarafı var. Bir kendini yargıladığın, bir de işte başkalarını yargıladığın taraf.
Hı hı.
Orada öyle bekliyor. Ve tabii ki hayatta, yaşamda bir şeyler senin arzu ettiğin gibi değişmiyor eğer ki o en can alıcı, ana damar diyebileceğimiz bir alana bakmazsan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Canım benim. En çok peki hayatı harikasın bu arada. Çok teşekkürler bu kadar içtenlikle paylaşıyorsun. En çok kullandığın mesela günlük yaşamda araç ne var? Bir iki tane böyle aklına gelen ya da soru cümlesi sana iyi gelen, seni bu sıkıldığın, daraldığın bir an varsa oradan çıkaran hangi araçlar var?
Hı hı.
İlk aklına gelenler. Bir sürü vardır da büyük bir ihtimal.
Çok var. Evet, her duruma göre değişiyor. Bazen çok soru da aklıma gelmediğinde yaptığım şey hemen notlarımı karıştırmak. Burada bana en çok katkı olacak hangi soruyla buluşabilirim? Neyle buluşabilirim? Kimler bana katkı olabilirle başlıyorum.
Başlıyorsun.
Bunun hediyesi nelerdir diye başlıyorum. Bunun ötesinde neler var diye başlıyorum. En çok kullandığım, burada görmediğim neyi görebilirim, fark edebilirim, algılayabilirim, alıp kabul edebilirim. Burada neye izin verebilirim?
En çok soru hayatımda herhalde bu. Bir de bedenimle ilgili çok sorular soruyorum. Günlük hayatımda bedenle iletişim halinde olmaya başladığımdan beri işte ne yediğimi, ne yiyeceğimi, ne giyeceğimi, bugün ne giyersem bedenim daha mutlu olursun.
Çok iyi.
Bugün neyi giymeyi seçersin? Yani bu çok ilginç geliyor. Ben insanları, çevremdeki insanlara da söylediğim zaman çok garipsiyorlar ama buna da gönüllüyüm. Gerçekten mesela alışveriş yaparken çok ilginç şeyler yaşadım bununla ilgili. Mesela ayakkabı almaya gidiyorum. Bir olay. Ayakkabı almaya gidiyorum. Zihnim sürekli evet bu ayakkabıyı al, bunu al diye. Birkaç kere gittim. Gittim geldim, gittim geldim. Israrla almak istiyorum ama bedenim istemiyor. Soruyorum, istemiyor. En sonunda seçmiyor bunu almamı. En sonunda aldım. Bilincim, ben bunu al, evet zihnim baskın geldi.
Zihnin baskın geldi. <laughs>
Yok almak istiyorum bunu diye aldım. Eve geldim ve ben o ayakkabıyı iki kere giyebildim. Ayakkabıyı tekrar iade etmek zorunda kaldım. Çok enteresandır. Ayakkabı giyemedim. Almamam konusunda gerçekten giyemediğim bir ayakkabıydı ve ben ısrarla onu alacağım diye ısrar ettim ve aldım. Sonuçta giyemediğim bir ayakkabı oldu.
Oldu ama
Yine bu bir şekilde bir ayakkabı almak istiyorum. Bedenim istemiyor, seçmiyor. Almamak konusunda ısrarlı. Zihnimle bedenim arasında yine denedim. Dedim ki bu sefer bakalım ne olacak. Sonra fark ettik ki aynı ayakkabıdan geçen sene almışız ve onu görmemişim. Ve o ayakkabıyı tekrar iade etmek zorunda kaldım. Çok enteresan şeylerdi. Bedenime artık inandım. Bedenime soruyorum.
güvendim.
Diyorum ki ısrar etmiyorum. Zihnimde evet güvendim. Zihnimde şey yapmıyorum. Sürekli bedenimle iletişim halinde ne yiyebilirim? Ne giyebilirim? Bedenimle iletişimde olunca o zaman ne yediğim, ne zaman yediğim, neyi seçtiğim bana bedenime daha katkı olduğunu fark ettim. Herhangi bir sıkıntı hissetmiyorum. Daha rahat. Mesela bazen hiç yemek yemek istemiyor. Yemeği istemiyor. Bedenimi dinliyorum.
Dinliyorsun en güzeli.
<laughs> Bedenimi dinliyorum. Bedenimle iletişim halindeyim.
Canımsın, beden farkındalığı biliyorsun benim de konuşmayı çok sevdiğim alanlardan bir tanesi ve beden farkındalığını birazcık hani hayatına alabilmek de aslında kişisel gelişimde biraz yol kat etmeyi gerektiriyor.
Hı hı.
Çünkü ilk başlarda hani nasıl yani bedenimizle mi konuşuyoruz, bu nasıl bir şey, beden bana nasıl cevap veriyor, hani bunların hepsi zihin yoluyla sorduğumuz sorular olduğu için bir yere gitmiyor.
Hı hı.
Ama bir müddet kendi kişisel gelişimine kendince yatırım yapan, Biraz bu alanlara açılan bir kişi için o bedeni dinlemek gerçekten ne yediğin, ne giydiğin, ne satın aldığın beden için, çünkü bunların hepsini yapıyoruz. İnanılmaz keyifli. Demetciğim, ben seni dinlemeye doyamıyorum. Bence bu minik minik videoları seri halde yapalım seninle. Bir videoda neler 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 verdin bize. Bundan daha iyi nasıl olur? Demek ki kadın seçerse, hani seçim değişimse, seçim o gücü eline almaksa mümkün.
Hı hı.
<laughs> Kadın seçerse her şey mümkün.
Her şey mümkün.
Her türlü değişim mümkün. Yüreğine sağlık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Umarım katkı olur.
Evet, bu arada aslında güzel söyledin. Dinleyen, seyreden canlar. Bence yorum yazsınlar, değil mi? Bu videonun altına başka hangi konuları açmamızı isterler ya da bahsettiklerimizi biraz daha detaylandırmamızı isterler mi? Demet'imle ben bir seri halinde video çekmeye varım. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Bundan daha iyi nasıl olur?
<laughs> Hoşça kalın.